Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Adana için Ağustos iki bin yirmi dört aylık namaz ve ezan vakit programına bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de bu tarzdaki videolarımızın, yani namaz vakitleri videolarımızın devamı için mutlaka alt taraftan kanalımıza abone olmalı. Bu videomuzu beğenmelisiniz. Biz de sizlere anında aktarımı gerçekleştirelim. Adana şehrimiz için imsak, güneş, öğle, ikindi, akşam ve yatsı vakitlerini bir Ağustos'tan otuz bir Ağustos'a kadar ki programda direkt olarak öğrenebiliyoruz. Siz de istediğiniz günün istediğiniz vaktini öğrenmek istiyorsanız videomuzu durdurabilirsiniz. Burada, e, görüyorsunuz zaten. Mesela artık, e, günlerin kısaldığını söyleyebiliyoruz. Mesela yatsı yirmi bir otuzdayken son gün baktığımızda yirmi kırka kadar, e, düşmüş vaziyette. Yani artık ne diyelim, geceler uzamaya başladı. Kış mevsimine doğru yolculuğu aldık. Adana'da en önemli şehirlerimizden bir tanesi. E, bu milyonlarca yurttaşımız yaşamakta. E, biz sizlere detaylı bir şekilde Ağustos iki bin yirmi dört aylık namaz vakit programını sunmuş olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.